Düzce'nin onuncu valisi olarak geçtiğimiz Eylül ayında göreve başlayan Vali Zülkif Dağlı henüz dört ay geçmesine rağmen aktif ve hızlı çalışma temposuyla Düzce'yi şaşırttı. Bürokratlar ve idarecilerin göreve başladıktan sonra neredeyse altı ay süren tanışma kaynaşma faslını çok hızlı geçen Vali Dağlı, ilk göreve başladığı günde verdiği mesajla Düzce'ye hakim olacağını ve sorunları bilerek geldiğini belli etmişti. Proje odaklı çalışmak istediğini söyleyen ve göreve geldiği günden itibaren yaptığı ilk toplantılarda kurumlardan proje üretmelerini isteyen Vali Dağlı, projelerin Ankara'dan değil Düzce'den takip edilmesi gerektiğinin altını çizerek bu şekilde işleri toparlamamız mümkün değil demiş ve bu açıklamasıyla dikkat çekmişti. Vali Dağlı İl Genel Meclisi'nin bir toplantısına katıldı ve o toplantıda da önemli mesajlar verdi. Özel idarenin daha hızlı, dinamik ve organize bir şekilde çalışması gerektiğini söyleyen Vali Dağlı, özel idare ve meclisin hantal yapısını vurgularcasına bu şekilde işleri hızlandırmamız, yoluna koymamız mümkün değil şeklinde konuşmuştu. Vali Dağlı, Düzce'nin bir bakana sahip olmasının avantajını iyi kullanması bilinciyle hareket ederek yeni projeler üretilmesi, devam eden yatırımların bitmesi ve yeni yatırımların gelmesi için Bakan Faruk Özlü ile iyi bir diyalog içine girdi. Bir açıklamasında bakanımızın vasıtasıyla kaynak talebinde bulunacağız, yeni projeler üreteceğiz diyen Vali Dağlı, Bakan Özlü ile uyumlu çalışmanın en büyük örneğini Düzce için çok önemli bir proje olan mesleki eğitim konusunda gösterdi. Turizm ve tarımsal bölgesi olduğu kadar sanayiciler için de cazibe merkezi haline getirilmeye çalışılan Düzce'de O S B'lerdeki fabrikalara kalifiyeli eleman yetiştirilmesini sağlayacak olan mesleki eğitime büyük önem verdiğini tüm söylemlerinde tekrarlayan Vali Dağlı, Ankara Sanayi Odası Teknik Koleji'ni ziyaret ederek özel teşebbüs tarafından finanse edilen okulun Düzce'de de açılabilmesi için bir çalışma başlattı. Daha sonra aynı okulu Bakan Faruk Özlü ile birlikte ziyaret eden Vali Dağlı, belki de Düzce'nin geleceğini kurtaracak bu proje için büyük bir adım attı. Düzce'nin kanayan yarası haline gelen uyuşturucuyla mücadele için de ayrı bir çaba sarf eden Vali Dağlı, her ay bağımlılık yapıcı maddelerle ilgili mücadele kurulunu toplarken, Düzce'de bağımlılıkla ilgili yaşanan sorunların çözüm yolları, madde kullanımı ve bağımlılığı engellemek amacıyla önleyici çalışmaların toplumun tüm katmanlarına yayılmasının sağlanması amacıyla amatör spor kulüplerinin desteklenmesi, eğitim çalışmalarına hız verilerek arttırılması doğrultusunda çalışılmasını istedi.
Eylül ayında hizmete giren yeni devlet hastanesi ziyaretinde özellikle bodrum katlar, hastanenin çevresi, otoparklar her yer neredeyse pazar yeri gibi diyerek apar topar açılan hastanenin bir an önce düzenlenmesini isteyen Vali Dağlı, Düzce'nin eğitim düzeyinin düşük olduğunu bildiğini açıklamış, seviyenin artırılmasına yönelik yaptığı çalışmalarla başarının yakalanacağına inandığını belirtmişti. Vali Dağlı'nın çalışmalarının meyvesini Düzce kısa sürede alırken ilk kez bu yıl Düzce'nin TEOG sınavında Türkiye ortalamasının üstüne çıktığını açıklamıştı. İl Halk Kütüphanesi'ne yaptığı ziyarette kütüphanenin mesai saatlerine göre değil, halkın talep ve isteklerine göre hizmet vermesi gerektiğini söylemesinin ardından kütüphanenin gece yirmi ikiye kadar açık olacağının açıklanması, verdiği talimatların yerine getirilip getirilmediğini takibi konusunda da güven veriyor. Göreve geldiği gün yaptığı ilk açıklamada kapımız tüm vatandaşlarımıza sonuna kadar açık dedikten sonra Düzce'de ilk kez Halk Günü toplantılarını başlatan Vali Dağlı, bu toplantılarda vatandaşların birebir taleplerini dinlerken basında yer alan sorun ve talepleri de takip edip anında düzeltilmesi için talimat vermesi de takdir topluyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında il olduktan sonra neredeyse her yıl bir vali değiştiren Düzce, her yeni vali görevine başladığında inşallah iyi hizmet eder, uzun süre kalır temennisinde bulundu. Bazen siyasi oyunlar, bazen hükümet kararlarıyla çalışan ve sevilen valiler daha Düzce yeteri kadar hizmet yapamadan başka illere atandı. Her zamanki temenni Vali Zülkif Dağlı için de geçerli olurken henüz dört ayda yaptıkları yapacaklarının teminatı olarak düşünülen Dağlı'ya Düzce'nin ihtiyacı olduğu siyasisiyle, idarecisiyle, resmi kurumları ve S T K'larıyla yıllarca Düzce'ye zarar veren kısır çekişmelerin bir kenara bırakılarak birlik içinde çalışılması, bu fırsatın iyi değerlendirilmesi gerektiği düşünülüyor.